Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle üç Ekim haftasında Kova burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen kovalar neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar, Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki haftalık gökyüzü hareketlerinden bahsettiğim videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisine pazartesi gününe baktığımız zaman kendinizi böyle strateji belirlemeden, hedefsiz, rehbersiz, kendiniz böyle of fırsatsız, böyle stabil, çok sıkıcı bulacaksınız günü ama salı gününe baktığımızda evet duygusal anlamda kendinizi tamamlama, işte sevdiğiniz bir şeylerin peşinde koşma, aşkla ilgili konular çok ön planda olacak. Çarşambaya baktığımızda gene böyle kendinizi maddi olarak biraz rahatsız, yalnız, işte e, beklediğiniz bir yardım varsa bunun gelmemesiyle ilgili bazı sıkıntılar var. Ama çarşambadan pazara kadar bütün e, tılsım kartları çıkmış. Para, güvenlik konuları, fiziksel anlamda bir şeyleri rahatlatma adına çok güzel fırsatlar var. Çünkü perşembe tılsım onlusu, cuma tılsım dörtlüsü, cumartesi tılsım elçisi ters gelmiş ama pazarda tılsım kartımız, tılsıması gelmiş. Demek ki para konusunda, iş, kariyer konuda, konularında çok daha güçlü. Mesela özellikle perşembe günü aileden gelecek maddi yardımlar bayağı rahatlatabilir. Cuma günü maddi olarak kendini çok güvende hissettiğin, hatta ve hatta fazlaca pinti davrandığın bir gün olabilir. Ama cumartesi bu parayı elindekini nasıl değerlendireceksin? Ya da bir yer almak istiyorsan, bir yer satmak istiyorsan bununla ilgili nasıl bir strateji belirleyebilirsin? Elindeki parayı nasıl kullanabilirsin? Bunun kaygısını taşırken pazar günü eline çok güzel de bir fırsat geçecek gibi duruyor. Şimdi hep para konuştuk. Bunu fiziksel konu olarak da algılayabiliriz. Kendine ait olduğun, güvende hissettiğin kanallarla ilgili de olabilir duruyor kartlarımız. Evet, mutluyum. Bu hafta ilişkim nasıl olacak? Biraz sıkıntılı olacak. Özellikle Cuma'ya kadar olan süreçte bayağı bir ne kadar hani duygusal olarak kır, kırdığın, senin kırdığın, açık söyleyeyim partnerinle alakalı olarak sen bir şeyleri toparlamak adına bayağı bir şımarıklık yapabilirsin. İşte efendime söyleyeyim onu iyileştirmeye çalışabilirsin. Oradan girebilirsin konuya, buradan böyle. Cuma gününe kadar aa en sonunda yeter diyeceksin. Madem sen böyle davranıyorsun ben de aynı şeyi yaparım derken bu sefer yumuşama, işte birazcık risk gerekiyor. Birazcık böyle tehditkar davranmanız gerekecek gibi duruyor.
Evet, benim sevgilim bitti döner mi? Hayır. Çünkü o çok sabit. Gerçekten kendinden emin davranıyor ve bu hafta e, özellikle evet seni özlüyor mu? Çok özlüyor ama bununla ilgili çok mücadele ediyor, haberin olsun. Yani aslında sen bir tık arasan bu hafta senin durumlar bayağı değişebilir. Böyle bir tüyo vereyim size. Sizin için daha iyi olacak gibi duruyor. Peki yalnızlara bakalım. Valla güneş kartımız dakika bir gol bir çıkmış. Bu güzel bir şeydir. Ama işte sonrasında değnek elçisi ters gelmiş. Yani içindeki doğru enerjiyi nasıl kullanacağını bilmemeyi gösterir. Çünkü artık senin için önemli olan ilişkilerinde denge kurmak, tamamlanmak, mutlu olmak. Ve gerçekten bu kişi de bunun için bayağı çaba harcayacak ama sana bakıyorum bir gün iyi bir gün kötü, bir gün iyi bir gün kötü, bir gün iyi bir gün kötü. Hakikaten çok dengesiz davranacaksın. Nasıl davranman gerektiğini bilmeyeceksin. İçindeki sorunlarla mücadele edeceksin. Karşı tarafa karşı, yani erkeklere ya da kadınlara olan güvensizliklerin çok ön plana çıkacak gibi de duruyor. Şimdi arkadaşlar yeri geldi madem öyle ben tılsımlarla ilgileniyorum. beş senedir bunun eğitimini aldım. Artık zamanı geldi diye düşündük. Bir aydır da bunları sizlerle paylaşıyorum. Aşk, iş, bolluk, bereket, ondan sonra eğitim, aile, sağlık, özgüven, özdeğer, hak ettiğinin gelmesi, işte e, dileklerinin gerçekleşmesi, negatif enerjilerden korunmak için kadim sembolleri kullanarak, hani böyle muskalar yaparak değil, kadim sembollerle bilinçaltı kodlarına inebildiğimiz sembolleri kullanıyorum. İlgilenen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Ama lütfen yorumlara bu konuyla ilgili soru sormayın. Direkt benimle iletişime geçerseniz yardımcı olacağım. İşte bu dengeyi kurmak için de mesela böyle bir şeyin sizin faydanızı, size karşı bir fayda sağlayabilir. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet çok güçlü bir enerjim var. Artık daha stratejik davranacaksın. Daha dışarıdan bakarım, nasıl ederim, nasıl şey yaparım falan filan diyeceksin ama sen ne kadar bu hafta çaba harcarsan harca kendin yalnız kalacaksın. Artık sen de zaten hani cesaret edip ona gidemiyorsun. Cesaret edip kendini orada güvende hissedemiyorsun. Bu bugüne kadar hep emek harcadığını düşünerek karşı tarafın o umarsız ve duvarlı, önünde koyduğu blokajlarla uğraşıp durduğun için kafan karman çorman olacak. Huzursuzluklar özellikle ve özellikle Perşembe, Cumartesi bu iki gün çok ciddi bir gergin enerji var. Ama burada aldatma aldatılmayla alakalı değil, tamamen ilişkinizde bir kopma, bir uzaklaşma, bir negatif durumların varlığı görünüyor. Bunları çözebilme konusunda artık gücünün kalmadığını hissediyorsun ve burada bir karar vermen gerekiyor ama bence sen bu kararın kendisinden sen kendin kaçıyorsun. Yani bunlarla yüzleşecek bir durumun, bunları artık yapacak, e, düzeltecek halin dermanın kalmamış aslında. İşte ona da birazcık dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Artık vermen gereken kararı ver. Kaça, yani E, korkunun ecele faydası yok, böyle söyleyeyim. İş, para, kariyer. Evet, bu hafta bayağı sıkıntılı olacaksınız. Gitsen gidemiyorsun, kalsan kalamıyorsun, yüzleşemiyorsun, toparlayamıyorsun, iyice allak bullak olmuşsun ta ki cumartesi gününe kadar. Artık e, nasıl diyeyim, zorlu süreçlerden duygusal olarak kendini bu kadar yıpratmaman için ne yapman gerektiğini aslında bulacağım bir gün olacak cumartesi ve pazar günü de bu stratejiyi nasıl belirlerim, nasıl doğru yaparım? Artık hedefsiz değil, daha disiplinli, daha böyle sabırlı, daha böyle emin adımlarla ilerleyeceğim bir konu olacak diyorsun. Çünkü sorunlar bitmiyor, yükselme daha da tam tersi yükseliyor. E sen bunlara karşı insanlarla, patronunla, müdürünle, şefinle konuşamıyorsun. Çünkü hani e, onların da belki elinden gelen bir şey yok. E, durumu bildiğin için böyle bir e, arafta durumunu çok yaşayacaksın, benden söylemesi. Küçük esnafa bakalım. Evet, kendini zayıflamış hissediyorsun ama aileden, kökten gelen bir destekle bayağı bu, bu hafta rahatlaman görünüyor. Özellikle çarşamba günü. Parasal anlamda sıkıntılarını halledeceksin ama bence cuma günü önün, önüne gelecek bir fırsat var. Bunu değerlendirip değerlendirmeme konusunda çok çelişkilere düşeceksin. Ama bence bunun kararını geçmişteki deneyimlerden yola çıkarak al. O zaman çok daha sağlıklı olacak diyor kartlar. Büyük esnaf beni valla evlat edinin. Ben parayı yerim. Çok güzel. Pazartesi, çarşamba, perşembe, cumartesi çok güzel fırsatlar var. Evet, bazı nakit sıkıntılarınız var, farkındayım kartların söylediğine göre. Ama mesela perşembe günü bu sorunu çözebilecek bir yardım alıyorsun ve ondan sonrasında da daha güçlü, daha kendinden emin ilerleyebileceksin. Evet, iş bulmak için valla doğru bir gün veremiyorum, açık söyleyeyim. Aile, dostlarla olan ilişkilere baktığımızda evet bazı sıkıntılar var. Artık uzaklaşman gereken kişilerden hakikaten o dengeni bulmak için uzaklaşacaksın. Ev, emlak, arsa konularına bu hafta girmeyin. Miras konuları sıkıntılı, geçmişteki bir sorun tekrar gündeme gelecek. Araba konusuna da girmemenizi tavsiye ediyorum. Ee, özellikle böyle baş dönmesi gibi rahatsızlıklara çok çok özen gösterin. Tansiyonu da öyle. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.